Arkadaşlar acil bir şekilde kurtboğanı veterinere götürüyorum. Acayip halsiz. Arabaya bile kucağıma aldığımda bindirdim. Binmedi, binemedi. Ayaklarını kaldıramadı. İnşallah sıkıntı olmaz ya. Arkadaşlar şu anda veteriner baktı. Bir de ateşini ölçecek aslan parçasının. Bir şeyler yapacağız inşallah ya. Evet arkadaşlar, şu anda 3 tane iğne vurduk. Antibiyotik, ateş düşürücü ve vitamin. İnşallah aslan parçası ayaklanacak. Kurtboğanı da direkt eve götüreceğim arkadaşlar. Gözlemleyeceğim. Hayırlısı bakalım. Arkadaşlar ateşi yükselmiş. Ateş düşürücü ateş yaptı. Vitamini yaptı. Antibiyotiğini attı. Bir şey de yemedi arkadaşlar. Şimdi ben buna bir şeyler yedirmeye çalışacağım. Biraz dinlensin hayvan. Yat oğlum hadi. Yat babam yat. Kurt baba. Yat oğlum. Hadi aslanım. Oturuş pozisyonunu görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yani hayvan gerçekten bitkin yani. Yaşlılık biraz da onlardan kaynaklanıyor. Yat oğlum, kafayı koy. Kafayı koy. Aferin benim aslanım. Tamam. Geç sinek. Biraz dinlensin arkadaşlar. Ben buna bir şeyler hazırlayayım. Yavaştan da olsa yedirmeye çalışacağım. Vallahi arkadaşlar sabah böyle görünce, zaten gece video çektik biliyorsunuz. Ağlayasım geldi ya. Zibidi Gonzales. Boş. Arkadaşlar nazar da olabilir. Sizden tek ricam maşallahlarınızı eksik etmeyin. Gerçekten nazar oluyor arkadaşlar. Nazar böyle adamı tepe üstü dikiyor yani. Arkadaşlar şu anda biraz yoğurt yedirmeye çalışacağım. İnşallah yer. Kalk oğlum. Hadi. Hadi paşam. Hadi. Aç ağzına değdir, değdir lan şundan. Hadi.
Yemeyeceğim. Hı? Biraz dinlensin arkadaşlar da. Yine yediririz. Aşılarını oldun oğlum. Tamam mı? Tamam paşam. Hı. Sen güçlü bir köpeksin. Sen aslansın oğlum. Yani arkadaşlar, hayvan o kadar gerçekten karakterli bir köpek ki <coughs> yabancı adam, yani veteriner iğne vururken dedi ben böyle bir köpek görmedim. Yani vurduğu iğneler birini etten vurdu arkadaşlar. En önemlisi oydu. Yakıcı iğnelerdi. Hiçbir ses yapmadı dedi arkadaşlar. Zaten ben onu uyardım. Dedim böyle böyle çok karakterli bir köpek, hiç tedirgin olma. Çok efendi bir köpek, sıkıntı yapmaz dedim. Harbiden de tam bir dürzü. Ulan kalk lan ayağa. Babuş. Arkadaşlar şöyle dolaptan et çıkarttım. Etin kokusunu bir verelim. Aferin benim aslanıma lan. İşte böyle lan. Sen delisin oğlum, deli deli. Deliler böyle yıkılmaz. Deliler ayaklanır. Aferin benim aslanıma. Ye oğlum. Oh. Yarasın oğluma benim. Gitti mi? Gitti mi? Gurp etti lan. <laughs> Boğazından açarken gurp dedi gitti lan. Aslan parçası. Ye oğlum. Aferin benim aslanıma. Oh. Bir daha var, bir daha var, bir daha var. Ha? Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar buzluktan çıkarttım. Hafiften sıcak suyun içine koydum. Ama tam sıcağını şey etmedim. Şöyle soğuk soğuk yesin diye. Al oğlum. Aferin benim oğluma. Oh. Maşallah benim oğluma.
Oh. Ne güzel yiyorsun la. Hiç bana vermiyorsun la. Hep kendin yedin la. <laughs> Değil mi aslanım? Oh. Yavaş, yavaş, yavaş. Yatarak yemek mi yer? Kalk lan. <laughs> Aferin benim aslanıma. Babacığım oğlum. Tamam. Heh. Şimdi de güzelce dinlen. Tamam mı? Tamam mı? Heh. Yoğurttan da yiyecek mi oğlum? Bak yoğurdun suyundan iç. Ha? Yemiyor mu? Tamam yat hadi. Ha bak buraya et parçası düşmüş oğlum. Bak, bak, bak. Anam. <laughs> Elim gidiyordu lan. <laughs> Dürzü. <laughs> Elimi de yiyeceğin lan. Babuş. Aferin benim oğluma lan. Aferin benim aslanıma lan. Hah, güzelce dinlen oğlum. Arkadaşlar inşallah size dua edin. Bir an evvel kendini toparlasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Yala oğlum içine. Hadi. Yala oğlum. İçine yala. Hadi. Aslan benim oğlum lan. Ha. Kim benim oğlum lan bu? Aslan parçası. İçine arı düştü oğlum. Şu arıyı bir kurtaralım. Heh. Arı. Arı kardeş. Hadi git. Seni azat ediyorum.